Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. altmış beş adımda T Y T Matematik kampımızın otuzuncu adım ikinci videosuna hoş geldiniz. Yüzde problemlerinin ikinci videosunda. Yapacağımız aslında her işlemi sizi cevaba en hızlı ve en doğru bir şekilde, en net bir şekilde nasıl ulaştırabilecekse o şekilde anlatmaya çalıştığımızı zaten kampın başından beri aktarmaya çalışıyorum. Bunun dışında dediğim gibi A Y T kampının hazırlıkları da son sürat devam ediyor. Bir yandan soru yazımı, bir yandan dizi, bir yandan konu vesaire. Bunlarla da haşır neşiriz. Yani yapılan günlük aktivitelerde bunlar muhakkak yer alıyor. Ben şöyle söyleyeyim, bu videoyu size çektikten sonra örnek veriyorum. Bir konunun konu sonu testini dizayn etmeye, yazmaya devam edeceğim. Özellikle son dokuz on yılda sorulmuş kazanımları böyle inceleyerek birden fazla özellikle çözüp ona göre yer vermeyi dediğim gibi. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda soru on altı, on yedi, on sekizden yirmi altıya kadar çözeceğiz. Yani on bir tane sorumuz olacak. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika bandında bir video olacaktır. Belki otuz dakika diye düşünüyorum. Dediğim gibi hani soru sayısı tabii ki arttırılıp azaltılabilir. Hani bazı videolar mesela elli elli beş dakikalık videolar da var ya da olacak ilerleyen süre. Ama dediğim gibi kısa videolarda olabiliyor. Dediğim gibi hani problemde aslında biraz uzmanlaşmak için biraz basketbolcularda bir kavram vardır biliyorsunuz. Hani bir basketçi sayı attıkça ve içeri girdikçe sayılar, yani basket olduk. Eli ısındı, eli çok sıcak denir. Problemlerde birazcık böyle olmak gerekir arkadaşlar. Keza geometri branşında da aynısı geçerli dediğim gibi. Yani biraz alışkanlık, biraz pratik, biraz da hakikaten işlem kabiliyeti, yani bir yatkınlık kısmı da işin var. E, doğru. Şimdi ne yapıyoruz burada? on altıncı sorumuzla kampımıza devam ediyoruz. Evet, bir toplulukta elli kadın. Kadınların kırk üçü, erkeklerin de yüzde ellisi Almanca biliyor. Ve bu topluluğun yüzde yetmişi Almanca biliyorsa toplulukta kaç kişi var? Bir kere kırk üç kadın falan var. Onda okey, sıkıntı yok. Kadın sayısı olsun. Bu da erkek sayısı olsun. Ama şuna dikkat ederseniz arkadaşlar, biz burada erkeklerin yüzde yetmişini alacağız. Yani bu toplam sayı olsun. Bu da Almanca bilenler olsun. elli tane kadın varmış. kırk üç tanesi bunun Almanca biliyormuş. Erkeklerin de yarısı Almanca biliyor. O zaman ben kolaylık olması erkeklere yüz x diyeyim. Ya da iki x de diyebilirdim. Hiç problem değil. Hadi iki x diyelim. Yarısı sonuçta değil mi? yüzde ellisi yarısı demek. Hadi iki x tane erkek olsun. Bir tanesi Almanca biliyor. O zaman ne yazabilirim? Bakın bütün topluluğun Bütün topluluğun yüzde yetmişi Almanca bilenlerin sayısına eşit. Yani x artı kırk üçe eşit. Bakın bir sıfırla bir sıfırı götürdüm. Buradaki onu karşıya attım. Ne geldi? on x artı otuz. Çok özür dilerim. Ne otuzu? dört yüz, dört yüz otuz üç diye. Ve bunu içeride atalım. Burası on dört x. elli kere yedi üç yüz elli yaptı. Tamam. Daha sonra on x'i karşıya attım. dört x. yüz elliyi öbür tarafa attım. seksen. Ve buradan ne oldu? yirmi oldu. Tamam. X yirmi ise o zaman erkeklerin sayısı ne olacak? kırk. Bu da tamam. E bana bütün topluluğu soruyordu. Bütün topluluk kadın ve erkeklerden oluşuyordu zaten. Yani elli tane kadın, kırk tane de erkekten dolayı doksan tane kişi varmış diyoruz topluluğumuzda. Aradığımız cevap doksan yani. Anlaştık mı? Evet, kolay bir soruydu. Şimdi buna bakalım. Bir otomobil fabrikasında üretilen araçların yüzde altmışı benzinli, yüzde otuzu dizel ve yüzde onu elektriklidir. Bakın burayı, şurayı okuduktan sonra hemen normalde bir öğrencinin yapması gereken ilk şey bir adet şuraya tablo yapmak. Tablodan kastım büyük bir tablo değil tabii ki. Benzin, dizel ve elektrikli. Bakın toplam yüzde otuz, yüzde altmış falan filan diyor ya. O zaman ben tüm araç sayısına, tüm araç sayısına yüz x diyorum ki yüzdelerini almak kolay olsun. Bunun altmış x'i benzinli, otuz x'i dizel ve on x'i elektrikli bir günde üretilen. Tamam mı? Bir günde üretilen sadece elektrik sayılı araç sayısı on iki arttırıldığında, yani ben bunu on x artı on iki yaptığımda dizel araç sayısı elektrikli araç sayısının yüzde altmışına eşit oluyor. Yani dizel araç sayısı elektrikli araç sayısının yüzde altmışına eşitmiş. Yani altmış bölü yüze eşitmiş. Hadi bir sıfır bununla bir sıfır bununla götürelim. altıya böldüm, altıya böldüm. Kaldı burada beş. Hemen şurada bir içler dışlar yaptım. Ne yaptı? elli x yaptı. on x artı on iki. O zaman kırk x buradan on iki. dörde böldüm, dörde böldüm. on tane x ne yaptı? üç. Neyi soruyor? Benzinli araç sayısını soruyor. Benzinli araç kimdi? altmış x'ti. Eğer on tane x üç ise altmış x ne olacak? Bunun altı katı olacak. Yani altı çarpı üçten aradığımız doğru cevap on sekiz olacakmış. Tamam mı? Gayet kolay aslında. Bak yaptığım işlem son derece basit. Ama bütün sihir nerede biliyor musunuz? Sihir burada. Bütün sihir buna yüz x diyebilmekte. Meziyet bu yani.
Evet, geldik bir alışveriş sorusuna. Bir mağaza aynı fiyattan sattığı pantolonlar için üç farklı kampanyada, yani üç farklı zamanda üç farklı kampanya yapıyor. Aşağıda bu kampanyaların içerikleri verilmiştir. Birinci kampanya, ikinci kampanya, üçüncü kampanya vermiş. Kampanyalara göre birim satış fiyatlarını ucuzdan pahalıya doğru sıralanışını bulun. Tamam, şimdi normalde bakın normalde aynı fiyattan sattığı pantolon diyor ya. Burası önemli. Aynı fiyattan sattığı diyorsa o zaman bir pantolon yüz x olsun fiyatı. Tamam mı? Birinci kampanyadaki birim fiyatını hesaplayacağım. Birinci kampanyada birim fiyatı yüzde yirmi beş indirim. Hemen bakalım. yüz x çarpı yirmi beş bölü yüz diyorum bakın. Bunlar gitti. Yani yirmi beş x burada indirim var. Normalde fiyatı yüz x'ti. O zaman bunun satış fiyatı ne olacak sevgili arkadaşlar? yetmiş beş x olacak. Bunu bulduk. Şimdi geldik iki numaralı kampanyaya. iki numaralı kampanyada iki alana bir bedavaymış. Yani iki alana bir bedava. Ne demek bu? Sen iki tane aldın, iki yüz x'i verdin. Bunu verdin. Ama üçüncüsü de sana bedavaya geliyor. Yani aslında bir sonrakine parayı ödemiyorsun. O zaman sen ne yapıyorsun? iki yüz x'i üçe bölersek aslında bunu ödüyorsun birim fiyatı. Hemen şuraya iki yüz x bölü üç diyelim. iki yüzü de üçe bölersek ne yapıyor? altmış altı virgül altı diye devam ediyor değil mi? Böyle bir x yaklaşık. Üçüncüye baktığımızda da yüzde on beş indirimli fiyattan yüzde on indirim daha. Yani şimdi bir kere bunun ilk önce yüzde on beş indirimli fiyatını bulalım. yüz x'i on beş bölü yüzde çarpalım. yüz gitti. yüz. Bakın on beş x bir indirim var. on beşi indirince ne geldi buradan? seksen beş x. seksen beşin de yüzde onu kadar bir indirim daha yap diyor. Yani buraya ben on bölü yüz daha yazıyorum. Tak tak. Ne yaptı bu? sekiz virgül beş x indirim. seksen beşten bunu da çıkartırsam ne yapacak? yetmiş altı virgül beş yapacak. Tamam, bu da bunun satış fiyatı. Satış. Neyi söylüyor? Birim fiyatını ucuzdan pahalıya göre sıralayın diyor. Sıralayalım. En ucuzu kim oluyor arkadaşlar? Tabii ki iki numaralı kampanya küçükmüş. bir numaralı kampanya küçükmüş. üç numaralı kampanya diyoruz. Yani aradığımız doğru seçenek iki, bir ve üç. Cevap bu. Tamam mı? Güzel soru bence. Tam böyle T Y T ayarında bir soru olmuş. Şuna bir yıldız koyabiliriz. İlla ki çok zor bir soru olmasına gerek yok biliyorsunuz. Y K S'deki bütün çıkan soruların hepsi çok zor sorular değil arkadaşlar. Harbiden değil. Yani çıkmış sorulara bir bakın. kırk tane T Y T sorusu varsa ya da kırk tane A Y T varsa hocam bu ne kırkı da zor diyebileceğimiz bir sınav hiçbir zaman olmadı. Yani en zor yıl denilen iki bin yirmi bir yılında bile böyle bir şey olmadı. Emin olun buna.
Yani yine kolay sorular vardı. Ama tabii ki orta ve üstü soruların sayısı daha fazlaydı. Evet, buna bakalım. Aşağıdaki tabloda Rana'nın matematik, fizik, kimya ve geometri derslerinin sorularından oluşan bir ödev takip kağıdındaki soruların branşlara göre sayıları ve yüzdeleri verilmiş. Şimdi bir kere burada bir orantı var mı yok mu ona bakın. Yüz, toplam çözdüğü soru sayısının yüzde otuz sekizi buymuş. O zaman Rana'nın bütün çözdüğü sorulara ben yüz x diyeyim. Bunun yüzde otuz sekizi matematikmiş. Matematik demek ki otuz sekiz x'e eşit ve otuz sekiz x neye eşit? yüz doksana. E, x buradan zaten beş çıkıyor. Çok güzel. O zaman her birinin içinde bir beş orantı olacak. Tamam. O zaman bak burada tam tersi var. seksen bunun beş katı olacak. O zaman x ya buranın yüzde on altı olması lazım. Demek ki x bir kere on altı. Şunu silelim. X eşittir on altı olacak. Tamam. Daha sonra burası bakın on dört ise burası on dört çarpı beşten burası ne olacak? yetmiş. T yetmişmiş. T yetmiş. Bir de şuna bakın. Rana'nın sonuçta çözdüğü sorular bir yüzde yüze tamamlanacak. Şimdi bunları bir tamamlayalım. Bakın bu ikisi otuz, altmış sekiz. Buraya ne kaldı? otuz iki kaldı. Yani Z buradan otuz iki olacak. Ama bizim oranımız neydi? bire beş oran vardı. Bu otuz iki ise bu da otuz ikinin beş katı olacak. Yani yüz altmış olacak. Buradaki dört tane sayının toplamını bizden istiyor. Burası ne yaptı? kırk sekiz. Burası ne yaptı? iki yüz otuz. iki yüz otuzda da kırk sekiz iki yüz yetmiş sekiz yapacak. Aradığımız doğru cevap. Tamam. Şimdi geldik soru yirmiye. Geldik soru yirmiye. Ne diyor? Bir mağazada sadece elektronik eşya, ayakkabı ve tekstil ürünleri satılıyormuş. Mağazadaki yüzde kırkı elektronik eşyalardan, yüzde ellisi geri kalanları da yani yüzde onu ayakkabılardan oluşuyor. O zaman biz hemen kolaylık olsun diye tüm ürünlere neyi soruyor? Kaçı yerli üründür? Tamam. Tüm ürünlere yüzde yüz diyelim. yüz x olsun. Şimdi biraz elektronik yazıyorum. Tekstil ve ayakkabı. Ayakkabı. Bunun yüzde kırkı elektronik eşya ise ben buraya kırk x yazdım. Buraya elli x yazdım. Buraya da on x yazdım. Elektron, elekt-, bir de ithaller var. İthal ve yerli. Elektronik eşyaların yüzde yirmi beşi yani dörtte biri gelmiş. Tekstilin yüzde kırk dördü gelmiş. ellinin yüzde kırk dördünü hesaplayalım. elli x çarpı kırk dört bölü yüz. elli ile bu gitti kaldı iki. kırk dört x bölü ikiden yirmi iki x olacak.
Tamam. Ayakkabıların ithal olanları mağazadaki tüm ithal ürünlerin yüzde yirmisine eşitmiş. Ayakkabıların ithal olanları tüm mağazadaki ithal ürünlerin yüzde yirmisine eşit. O zaman burası bunun neyi olacak arkadaşlar? İthal ürünlerin yüzde seksenine eşit olacak. Yani ithal çarpı seksen bölü yüz otuz iki x'e eşit olacak. sekiz ile sıfır gitti. sekizi buna böldüm, kaldı dört. İçler dışlar yaptım. Bütün ithal ürünler kırk x'miş. O zaman doğal olarak buraya ne kaldı? sekiz x kaldı. Kaçı yerli üründür diyor. Şimdi bunların hepsini toplayalım. E zaten bunların kırk x olduğunu az önce bulmadık mı biz? Bulduk. Demek ki yerli ürünler neye eşit olacak? altmış x'e. Neyi soruyor? Tüm ürünlerin yüzde kaçı yerli üründür? Tüm ürünler neydi? yüz x'ti. yüz x'in soru işareti bölü yüzü altmış x'e eşit olacak. Zaten aradığımız cevabın yüzde altmış çıktı. Ne oluyor buradan? Bir güzel gözüküyor. Cevabımız yüzde altmış mı? Bu da bence tam böyle T Y T'de atıyorum mesela iki tane yüzde problemi çıksa bu mesela kolay olan olarak sorulabilir. Evet, bir enflasyon sorusu. Türkiye'de yaşayan herkesin hemen hemen, özellikle maalesef gençlerin son derece hakim olduğu bir kavram. Yıllık enflasyon oranının yüzde altmış sekiz olduğu bir ülkede memur maaşlarına ilk altı ayda yüzde kırk zam yapılmıştır. İkinci sene sonunda memurların alım gücünün düşmemesi ikinci altı ayda en az yüzde kaç zam yapılmalıdır diyor. Şimdi bir kere şöyle düşünelim. Yıllık enflasyon oranının yüzde altmış sekiz olduğu bir ülkede demiş bak. Yıllık enflasyonun yüzde altmış sekiz olduğu bir ülkede. Normalde bunları şöyle düşünün. Adamın maaşı yüz olsun. Ve ma enflasyon yüzde altmış sekiz ise aslında yüzde altmış sekiz birime alım gücünün düşmemesi için buna ihtiyacı var. yüz x diyelim. İlk altı ay yüzde kırk zam yapılıyormuş. Buna yüzde kırk zam yaparsam ne olacak? yüz kırk x olacak. Tamam mı? Buraya kadar tamam. İkinci ay alım gücünün düşmemesi için, yani diyor ki yüz kırkın üzerinden ne kadar zam yapılmalı ki sen enflasyona yetişebil. Bakın arada ne kadarlık bir farklılık var enflasyonla hala. yirmi sekiz x'lik bir fark var. Demek ki bu adamın ya da bu memurun ikinci alacağı zamla enflasyona yetişmesi lazım. Yani ikinci zammının bunun yirmi sekiz x'e eşit olması lazım. Gitti. sıfır bunu götürdü. Götürecek. O zaman on dört tane soru işareti bölü on Buna eşit. Bakın bunlar da gitti. Kaldı iki. Demek ki soru işareti buradan yirmi. Yani ikinci altı ayda memura yirmi enflasyon farkı ya da alım gücünün zam yapılması gerekiyormuş. Tamam mı? Geldik yirmi ikiye. Abonelik ücreti yıl boyunca sabit olan dijital medya platformu aboneleri için yeni bir kampanya düzenlemekteymiş. Platform bunun için abonelerine iki farklı seçenek sunmuş. Yıl boyunca bakın ücreti yıl boyunca sabitmiş. Okey. Aylık abonelerine yüzde otuz indirim, yıllık abonelerine yüzde kırk indirim. Bir yıl boyunca her ay aboneliğini yaptıran, aylık olarak yenileyen Berrin, bir yıllık abonelik yaptıran Ahmet'ten indirimsiz yıllık ücreti yüzde kaçı kadar fazla ödeme yapar? Şimdi şöyle yapalım. Normalde bir aylık ne olsun? yüz x olsun. O zaman bunun yıllık ücreti ne olacak? Bir yıl on iki ay olduğu için bin iki yüz x olacak. Doğru mu? Buraya kadar problem yok. Aylık abonelerine yüzde otuz indirim yapıyormuş. O zaman bir kere Berrin'in ödeyeceğine bakalım. Berrin, Ahmet. Bunların ödeyeceklerine bakalım. Bir kere Ahmet bir yıllık yaptırıyor. Ama bir yıllık yüzde kırk indirim kazanıyor Ahmet. Aslında ne yapıyor Ahmet demek ki? Bunun yüzde kırkına indirim kazanıyorsa yüzde altmışını ödüyordur. altmış bölü yüz. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. on iki çarpı altmış, yedi yüz yirmi x Ahmet'in ödediği para. Berrin de yüzde otuz indirim kazanıyor. Bakın yüzde otuz. Yani normalde bu aylık yüz x iken otuz x indirim kazandığı için bir ayda ne kadar ödeyecek Berrin? yetmiş x ödeyecek. Ama bunu on iki ay boyunca her ay yenileyecek. Ne yapacak bu da? sekiz yüz kırk x. Hatta şuraya yazalım. Aylık fiyat yetmiş x oldu. Aylık fiyat altmış x oldu. Ay. Tamam, bunu da yazalım. Neyi söylüyor? Berrin Ahmet'ten indirimsiz yıllık ücretin, yani şunun yüzde kaçı kadar fazla ödeme yapar. Yani Berrin'den Ahmet'i çıkart. Ne yaptı? yüz yirmi x. Diyor ki yüz yirmi x bin iki yüz x'in yüzde kaçı? Yani aradaki fark yüzde kaça tekabül ediyor? Bakın zaten bunları götürünce burası ne yaptı? bir bölü on sa demek ki bu neye eşit olacak? yüzde on. Yani yüzde on daha fazla ödüyormuş Berrin. Tamam mıyız? Anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Geldik soru yirmi üçe. on iki A sınıfındaki öğrencinin yüzde ellisi B'ye geçerse on iki B'ye, on iki B'nin mevcudu A'nın iki katı oluyormuş. Pekala. O zaman şöyle yapalım. Bir on iki A yazalım. Bir de on iki B yazalım. Burada tamam.
on iki A'nın yarısı B'ye geçerse A B'nin iki katı. Şimdi başlangıçta bir kere yarısı diyor ya. Kolaylık olsun diye ben buraya x diyeyim. Tam mevcut. Buna da şimdilik y diyelim. Diyor ki bunun yarısı buraya geçerse, yani burada x, burada da x artı y kalırsa diyor ki B A'nın iki katı oluyor. Yani A'yı iki ile çarptığımda bana B'yi veriyormuş. Bakın bunlar giderse zaten x dediğim şey aslında Y'ye eşitmiş. O zaman ben Y'yi çizip artık buraya ne yazabilirim? Gönül rahatlığıyla x yazabilirim. Bunu bulduk. Ve bunu bulduktan sonra şunları silelim. Ya da silmeyelim. Şöyle yapalım. Tamam, şimdi kimin kim olduğu anlaşıldı. Tamam. Bir de şimdi ikinci, bak bu cümleyle işimiz bitti. İkinci cümleye geçtim. on iki B sınıfındaki öğrencilerin bir bölü dördü yani yüzde yirmi beşi A'ya geçseydi. Yani ben buraya x'in üzerine x bölü dört ekliyorum. Buraya da x bölü dört çıkardığım için bu oldu. A'nın mevcudu B'den otuz fazla olacak. İki sınıftaki toplam öğrenci sayısını soruyor. Yani bana sorulan bir kere üç x bunu soruyor. Yani ben x'i bulursam cevabı bulacağım. Diyor ki bu öğrenci sayısından bu öğrenci sayısını çıkarınca cevap otuz, fark otuz oluyor. Tamam, ne yapıyor burası? dokuz x bölü dört eksi üç dört yani altı bölü dört otuza eşit. altıya böldüm, altıya böldüm beş. X de buradan ne olacak? yirmi. Neyi soruyor bana? üç x'i soruyor. Demek ki aradığımız doğru cevap altmış olarak bulunacakmış. Tamam mı? Bu da standart böyle orta şeker diyebileceğimiz bir yüzde problemi olmuş. Pekala, geldik şimdi soru yirmi dörde. Böyle bir kabataslak baktığımızda bakın bir manav bir de harici dosya bellek. Buna bakalım. Balıkçı Necati Bey'in tezgahlarında yirmi kilogram mezgit. Bu arada mezgit de balıktır. Gerçi çupra da severim ben. Ama mezgit hava bomba yani. Bir de böyle bir salata olacak yani. Roka limon on numara beş yıldız. Ne diyor? Balıkçı Necati Bey'in tezgahlarında yirmi kilogram mezgit, yirmi beş kilogram palamut, on beş kilogram da uskumru bulunuyormuş. Hemen yazalım. Mezgit, sonra palamut ve uskumru. Bundan yirmi kilogram varmış. Bundan yirmi beş kilogram var. Bundan da on beş kilogram varmış. Tamam, buraya kadar bir problemimiz yok zaten. Satış fiyatı da şu şekilde belirlenmiş. Mezgitin kilogramı palamuttan, palamut da uskumrudan yüzde yirmi daha pahalı olacak. Yani bir bölü beşi kadar daha pahalı olacakmış. O zaman ben şöyle bir şey mi yaptım? Nasıl bir şey?
Yani öyle bir fiyat vereyim ki tam böyle cuk otursun yani. Nasıl bir şey yap? yüzde yirmisi yaklaşık olarak bir bölü beşi yapıyor değil mi? Hadi şöyle yapalım. Bunun bak bu sat, buraya satış yazalım. Buraya kolaylık olsun beş x T L diyorum. Palamut bunun bir bölü beşi kadar daha pahalı. Yani beş x'in bir bölü beşi ne yapıyor? X. bir x daha pahalı altı x oldu. Mezgit de palamuttan daha pahalı. altı x'in bir bölü beşi de ne yapıyor? bir nokta iki x daha pahalı. Bu da yedi nokta iki x olacak. Palamutun satış fiyatı kaç liradır? Bana sorulan şey bu. Bunu bulacağım. Ama benim elimde toplam yirmi kilo olduğu için ne yapmam lazım? yedi nokta iki ile yirmiyi çarpmam lazım. Bu da yüz kırk dört x olacak. Sonra bununla bunu çarpıyorum. yüz elli x olacak. Bununla da bunu çarpıyorum. yetmiş beş olacak. Bunların hepsini bir toplayalım. iki yüz yirmi beş değil mi? Şöyle bir toplayalım. iki yüz yirmi beş, yüz kırk dört daha üç yüz altmış dokuz x geldi. Değil mi? üç yüz altmış dokuz x yedi yüz otuz eşit. X'imiz buradan ne geldi? iki. Bana neyi soruyor? Mezgit'i soruyor. Mezgit'in satış fiyatı neye eşit arkadaşlar? yedi nokta iki çarpı x, yani yedi nokta iki çarpı, çok özür dilerim. yedi nokta iki çarpı ikiden on dört nokta dört olacak aradığımız cevap. Tamam. Güzel soru. Geldik buna. Bir manav tezgahında bulunan üç domates kasasıyla ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Bütün kasalarda bulunan domateslerin her birinin ağırlığı aynıymış. Yani domatesler özdeş. Tamam. Birin üç kasa var zaten bak. Birinci kasa, ikinci kasa, üçüncü kasa. Birinci kasada yirmi üç kilogram, ikinci kasada on dokuz kilogram varmış falan filan. Bak ikinci kasada bulunan üçüncüye de ne bunu soruyor zaten. Buna da x diyelim. X kilogram. İkinci kasada bulunan domateslerin toplam ağırlığı yani on dokuz kilogram. üç kasada bulunan domateslerin toplam ağırlığının yüzde yirmi beşi yani bir bölü dördüne eşitmiş. Çok güzel. Hemen içer dışarı yaptım. yetmiş altı, kırk iki artı x. X de buradan otuz dört olacak. otuz dört. Evet, bu gerçekten kolay bir soru olmuş. Cevabımız otuz dört olacak. Geldik son soruya bu videoda. Ne diyor? Samet eskimiş olan harici belleğindeki dosyaları yeni aldığı harici belleğe aktarmak istiyormuş. Eskimiş olan belleğinin yüzde altmışı doluymuş. Tamam.
Buraya da yeni diyelim. Bunun kapasitesine yüz x diyelim. Bununkine yüz y diyelim. Henüz bir fikrimiz yok. Bu kapasite. Bir bağlantı var ve burada da doluluk oranı altmış x. Tamam. Şimdi burayı iyi dinleyin bak. Samet aktarım işlemini yaptıktan bir dakika sonra eski belleğinin yüzde elli dördü dolu. O zaman ne diyebilirim ben buna? bir dakikada altı x aktarma var. Tamam mı? beş dakika sonra ise yeni belleğinin yüzde doksan dördünün boş olduğunu görüyorum. O zaman beş dakikada buradan buraya otuz x aktarma olacak mı? Olacak. Bak ben buraya otuz x aktardım mı? Aktardım. Normalde bunun kapasitesi buydu. Başlangıçta boş olduğu için artık otuz x'i dolu. Ama bu yüzde doksan dördü boş diyorsa demek ki aslında bu bunun yüzde altısı olacak. yüzde altısı dolu. Yani yüz y'nin yüzde altısı neye eşit? otuz x'e eşit. Çünkü bir bellekten diğerine bu kadar aktarım oldu. Bunları götürdüm. altıyla da bunu götürdüm. Kaldı burada beş. Demek ki y buradan beş x. Bana neyi soruyor? Eski harici belleğin kapasitesi yenisinin yüzde kaçıdır? Yani eski bölü yeni yüzde kaçtır? Eskisi yüz x'ti. Aşağısı ne oldu? yüz y. Y zaten neydi? beş x'ti. Yerine koyarsam bölü beş yüz x. Bakın bu zaten ne demek? bir bölü beş demek. Demek ki aradığımız cevap yüzde yirmisi olacak. Ben buna da şahsen yıldız çakacağım arkadaşlar. Bu bence tam T Y T sorusu olmuş. Böyle yoğun işlem yok. Yani sizi boğmuyor, etmiyor. Tam bir T Y T sorusu olmuş. Tam tadında bir soru olmuş. Gerçekten böyle bir soru çıkarsa gerçekten bunu bir dakikada çok rahat yaparsınız. Ama burada şimdi benim kullandığım tekniklerden ziyade sizin şuna dikkat etmeniz lazım. Bakın soruları çözerken bir kere inanılmaz derecede okunaklı yazmaya çalışıyorum. Yani bunu tabii video çektiğim için değil. Ben normalde sınıfta öğrencilerim biliyor. Ben tahtaya da olabildiğince düzgün yazmaya çalışıyorum. Çünkü bazen ben de burada da işlem hatası yapabiliyorum. Sınıfta da yapabiliyorum ya da özel dersteyken de yapabiliyorum. Bu herkesin başına gelebiliyor zaten. Tabii anlatabiliyor muyum? Yani insanlık hali ve bu denemede bir tık daha fazla olabiliyor. Çünkü belli bir stres seviyesiyle bunu yaşıyoruz. Ama bakın ben burada mesela bir işlem hatası yapsam bile her şey o kadar açık, net ve nasıl diyeyim size böyle o kadar kabak gibi gözüküyor ki yani işlem hatası yaptığım anda bile mesela şurada bir yerde hata yapsam hemen bunu ne yapabilirim? Fark edip şey yapabilirim, düzeltebilirim hatamı.
Bunun gibi düşünün. Olabildiğince düzgün yazmaya her zaman gayret edin. Böylelikle ne yaptık sevgili dostlar? Yüzde problemlerinin videosuna noktayı koymuş olduk. Bir sonraki videoda yüzde problemlerinin son bakış testinde, yani Ö S Y M tarzı sorular testinde görüşmek üzere diyorum. Çalışmalara devam diyorum arkadaşlar. Çalışmalara devam edelim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.